Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte ne buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem? Allah-u Teala ibadetleri en çok e, Zülhicce'nin onunda yapılmasını, nafileleri sever. Onun devamında buyuruyor ki Tirmizi'de hadis-i şerif ya'dilu savmu külli e, bi siyami senetin ve ya'dilu kullu leyletin bi kıyam leyletil kadri. on günlerden her birinin orucu ama onuncu gün bayram oruç yok. onuncu günde nereye kadar oruç var? Kendi kurbanının etinden yiyene kadar imsaktan sonra hiçbir şey yememe orucu var. Kendi kurbanının etinden yiyene kadar o arada hiçbir şey yememe orucu var. Onu haftaya anlatacağım. Orada bir sevap, bir sevap, bir sevap. <laughs> Hacca gidenlerden eftar oluyorsun. Birkaç saat yememekle. Acayip bir şeyler bunlar yani. Ama dokuz gün tam oruç var biliyorsunuz. Bayram günü oruç haram olduğu için e, kurbanın eti gelene kadar. Ama sen bizim kurbanın eti gelene... <laughs> Oho, sen kurban nerede kestin hacı abi? Afrika'da. <laughs> Oho, Afrika'dan sana et gelene kadar sen bir sene oruç mu tutacaksın? O ayrı bir şey. Onu konuşmuyorum. Ama kendi kurbanının etiyle veyahut bayram namazına kadar. Evet ben zaten şey, kurban kesmiyorum. Veyahut benim kurbanın eti başka yerde, buraya gelmeyecek. O zaman da en azından bayram namazına kadar e onları anlatırım haftaya. İnşallahurrahman. Her günün orucu bir sene oruç. Ama sahih hadis bu ha. Yani sahih hadis deyince de durun orada yani. Yani ne demek biliyor musun? Ayet gibi. on gün, dokuz gün oruç tutuyorsun. Yani bayramı da koy. on sene oruç tutmuş oluyorsun. on sene her gün muttasıl. Ve her gecenin kıyamı Kadir gecesine benzer, Kadir gecesinin ihya gibidir buyurmuyor. Çünkü hadis-i şeriflerde tabirler çok önemlidir. Misle derse benzer olur. Ke leyletil Kadir derse Kadir gecesi gibi olur. Ama bu hadis öyle demiyor. Diyor ki ya'dilu, denk olur. Leyletel Kadri. Denk ne demek? Kadir gecesi zaten hangi gece olduğu kesin olmamakla beraber Ramazan'da. Kadir gecesi seksen üç sene dört aydan hayırlı. Ömrün abad olur, ihya olursun. Bitti, bir Kadir gecesiyle adam ahiretini ebedi kazanabiliyor mesela. Ha. Her gece Kadir gecesine denktir. on tane Kadir gecesi gibi demiyorum. Gibi demiyorum. Hadis-i şerif denk diyor. on tane Kadir gecesi var. Ramazan'da canımız çıktı Kadir gecesine bir denk gelelim diye. Bir meşayihe göre şöyle, ona göre yirmi üç, ona göre yirmi beş, bu sene hangisi falan, her sene elhamdülillah bu işlerin biraz peşinde koşturuyoruz yani. Kâr etmek bakımından. Ahirete zengin çıkalım diye kendimize göre kitaplardan size de anlatıyoruz. Ama şimdi on tane Kadir gecesi var.
Kesin. Vallahi yemin ettim ha. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yalan söylemez. Tirmizi hadisi sahihtir. Bitti. Kadir Gecesi. Yemin edebilir misin kolay ya? on tane Kadir Gecesi var. Daha sana ne diyeceğim? Böyle bir müjde hadis-i şerifte vaat ediliyor. Bir gün dahi oruç tutsa kalan senenin tümünü ibadetle geçirmiş gibi olur. Bu bir senelik oruca denk değil. Bu başka bir müjde. Diyor ki ve, ve insâme minâ yevmen, bir gün bile oruç tutsa fekenne abedallah senete külleha. Şu on günden bir gün mesela pazartesi oruç tuttu. Yani tabii Arefe günü falan çok önemli. O acayip bir şey de onları anlatırız. Ben sizden ne koparırsam kâr. Şimdi Arefe'den evvel bir gün daha kopartmaya uğraşıyorum. Yani pazartesi belki tutarsınız diye. Bir gün oruç tutsa diyor, o günden başla bir daha sene o güne kadar sıralı ibadette yazılıyor. Hiç gaflet yok. Hadis-i şerif yani. Müjdeler böyle. Fesûmî erbâ ve aşira. Senede dört tane on gün sıralı oruç tut. Yani kırk gün. He? Birinci on, Muharrem'in ilk onu. İkinci on, Zülhicce'nin ilk onu. O onuncu gün bayram etinden yiyene kadar tabii onuncu gün. Üçüncü on, Recep'in ilk onu. Ondan sonra dördüncü on, Şaban ayının ilk on. İlk on. E şimdi sen desen ki e, Ramazan'da yok mu? E, Ramazan zaten farz ya. Ama oradan da sıyırmaya uğraşıyor. Birinde Ramazan olacak zannettiniz değil mi? Ya Ramazan farz zaten, onu tutacaksın. Nafile. Bu onu tutarsan e, senin mizanında ma, e, sol tarafta bir günah gelmeyecek. Dedim ya Resulallah, hâzâ li khâs em lâ sâmme? Bana özel bir müjde mi verdin? Yoksa bütün insanlara umumi mi? Sahabe-i kiram istiyorlardı, herkese umumi olsun, kazansın herkes ama onu da soruyorlardı çünkü büyük bir müjde yani. Mizanda şer gelmeyecek. O zaman buyuruyor, kâle bel linnâsi âmmeten. O bütün insanlara, Müslümanlara müjde verildi. Lâ yeti yevmel kıyamet abdun. Kıyamet günü bir kul gelirse ve fî kitâbî savmû hadîl erbaatil avaşiri, bu dört tane on günün orucu da defterinde yazarsa illa kıylelu, mutlaka o kişiye denilecek ente aminun minel azab, sen Allah'ın azabından emandasın. Sana azap yok. Ve yecûzü ale sıratı kel berkil hatifi, gözü kapan şimşek gibi sıratı geçip geçtiğini bilmeyen zümre-i ilhak ile cennete girecek. Tabii ki ilk girenlerle demektir. Sıratı o şekilde geçerse azaba düşmez. İlk girenlerle girecektir.
Haram aylar üç tane peş peşe. Zülkade, Zülhicce, Muharrem-i Şerif. Şimdi biz on birinci aya girdik. Zülhicce hac ayı, Kurban Bayramı ayı, on ikinci ay. Ondan sonra Hicri yılbaşımız geliyor. Muharrem-i Şerif. Bundan dolayıdır ki kardeşlerimiz e, oruçlar var. Özellikle Perşembe, Cuma, Cumartesi orucu ne orucudur? Haram aylar orucudur. İnşallah tutan olur. Men sâme min şehrin haramin el hamîse vel cum'ate ve sebte keteballahu lehu ibadete tis'amiyeti senetin. Bunun çok kaynağı varsa da en meşhurlarından Tabarani mesela var. Buyuruyor ki haram aylardan herhangi birinde herhangi bir haftasında, tabi bunu biz bir kere hesabını yapmıştık. Her ayda dört haftadan, işte dört kere dört, he? on altı hafta var. on altı kere bu sevabı alabiliyorsun. on altı kere senede. Çünkü ha, senede haram ay kaç tane? Dört tane. Recep tek, üçü peş peşe. Dördünü topladın mı? Perşembe, Cuma, Cumartesi kaç tane? Bir arada yani üçü. Mesela bak, Perşembe, Cuma, Zülkade'de olsa, Cumartesi Zülhicce'ye geçse sorun yok. Neden? Zülhicce de haram ay. Ama bak şimdi, Muharrem'de, Muharrem'in başından evvel bir gün, iki gün bu tarafa geçse, Perşembe orada, Cuma burada veya Cuma orada, Cumartesi burada sorun yok. Çünkü neden? Onun gerisi de haram ay. Anladın mı şimdi? Ama Muharrem'in sonu yirmi dokuz Perşembe olsa, otuz Cuma olsa, Cumartesi Safer'e geliyor. Safer haram ay değil. Anladın mı? Haram ayların içinde kalmak suretiyle Perşembe, Cuma, Cumartesi üç gün peş peşe hangi hafta olursa haram ay olduktan sonra oruç tutarsa Allah ona ne yazar ibadet bakımından? dokuz yüz sene hiç günah işlemeden geceleri teheccüd, gündüzleri oruç, sırf ibadet yapmış sevabı yazar. dokuz yüz sene. dokuzu on altı ile çarpıyorsun. He? on dört bin dört yüz sene. on dört bin dört yüz sene ibadet sevabı alabiliyorsun. Ha, bir tanesini yaptın bir hafta, dokuz yüz sene alırsın. O me- mesele o değil. Fazla mal göz çıkarmaz. Fazla sevap zararı yok. Ama bir adam her sene on dört bin dört yüz senelik sade oruç değil. İbadet diyor, oruç demiyor. İbadet ne demek? Oruç da dahil, teheccüd de dahil, zikir de dahil, sadaka da dahil. on dört bin dört yüz senelik ibadet sevabı her sene bir adam alabilir. Allah ömür verdikçe, sağlık verdikçe. Onun için ama şimdi sağlığında yap ki biraz sonra hasta olup benim gibi malulen emekli olursan En azından ne olur? Sıhhatliyken yaptığı, hastayken aynen yazılır. Sıhhatliyken yapmadıysan, hasta olduğunda aynen yazılmaz. Onun için gençliğinizin, sağlığınızın kıymetini bilin. Hiç olmazsa ara ara yapın. Yani ayda bir perşembe, cuma, cumartesi yapın. Haram ay, üç tane ay var önümüzde. Bir hafta yapın, bir hafta yapmayın. Hem ben, bana kalsa, ben şu anda vallahi billahi konuşuyorum. Ben onu biliyorum kendimden. Ben senelerce üç aylar tuttum efendiyle. Ha, ben oruca çok meraklıydım. Yani zaten midemde hazım yok. Eskiden beri, çocukluktan beri bağırsak hastasıyım, mide hastasıyım. Yememek daha işime geliyordu. Onun için yani şu anda sağlığım el verse ben bu üç, dört haram ayın, yani şimdi önümüzde üç haram ayın, yani şu anda girdi zaten Zülkade, e, hepsini Perşembe, Cuma, Cumartesi tutardım. Yani niyetim bu, Allah da biliyor. Yaptığımı da biliyor benim Allah evvelce. Lütfeylesin de bana da sizinle beraber tutanlardan yazsın beni de. Amin. E diğer hastaları da bu duaya ilhak etsin. Ama amin, ama evveliyatında oruç tutuyorduysa, nafile oruç yani, nafile oruç tutuyorduysa, tutmuyorduysa tabii duayla olacak iş değil. Hadis-i şerifte beyan var.